Evet, günün konseyiyle karşınızda sevgili seyirciler, hanımlar ve bugünün ilk konusu Fatmacığım, Fatmacığım gene olaylar olaylar. Ekibimize attığın ses kaydı ortaya çıktı. Ayşe ile alakalı ve Ayşe bunu duydu zaten ve çok sinirlendi.
Evet duydum.
Önce neler yaşanmış onu izleyelim, daha sonrasında üstüne çok fena bir konuşma yapılacak. Buyurun.
Dilara, siz Ayşe'nin öyle göründüğüne bakmayın. O iyi gibi görünüyor ama burada en güvenilmez kişi o. Bunun evi de var, mağdurmuş gibi gösteriyor kendini ama asla mağdur değil. Ayşe gel git beni takımdan yollamaya çalışıyor ve bana düşük puanlar vermeye çalışıyor. Onun elinden şu an gelse beni harcayacak. Bunu kafaya koymuş. Büşra ile ikisinin arkadaşlığı da e, biri tilki biri kuyruğu. Birbirlerinin şeyini kapatmak için birbirlerine yaranmaya çalışıyorlar. Bunların arkadaşlığı Fatma'ya karşı güçlenelim. E, bunların arasında asla arkadaşlık yok. Ya ben bunların ne oyunlar çevirdiklerini biliyorum ama onları sonra anlatacağım. Bana diyor ki Ayşe birazcık elini taşın altına koy. Ben ne zaman başarılı olsam biz hep kazandık. Benim sayemde kazanıldı. Sen yaktın, sen balıkları tezgahın altına attın, ben topladım. Sen benim emeğimi nasıl görmezden gelirsin? Güya benim kuyumu kazdılar ya. İnan bana onların ikisi de kendi düşecek o kuyudan, ben onlara bakacağım. Çünkü bunlar asla iyi niyetli değil.
Fatma en azından burada gerçekten dürüst kadın. Ne söylerse dilinde var söylüyor. Hiçbir zaman için de sen kalkıp zaten ona ayak uydurmadın burada. Kadın her zaman burada kazanmak için yarıştı.
Şimdi Ayşe'nin sana söylediği sözler ve senin Ayşe'ye sarf ettiğin
Yazıklar olsun diyorum, hiçbir şey demiyorum.
kırk yılda bir iyi bir şey söylemiş.
sözler.
O hak ettiğim sözler onlar benim.
Ay.
Asla hak etmiyorsun.
Onlar benim hak ettiğim sözler.
Tamamen dibi boşmuş onların.
Yani Ayşe baya baya her seferinde Fatma bizim için
Onlar benim hak ettiğim.
Her seferinde.
kötü bir şey söylemez, kötü bir yere yönlendirmez dedi. Ben başka şeyler seziyorum. Yani bu takımla alakalı bir şeyin var senin Fatma.
Peki takımla alakalı bir şeyim yok.
Ya şimdi sen yarın Filiz'e de gıcık kaparsan onu, onunla uğraşacaksın.
Aynen öyle olacak.
Öbür gün Manolya ile uğraşacaksın. Bir sıkıntı var burada.
Aynen.
Kendi istediğin takımı kuramadın mı?
Yo niye takımız biz burada?
E niye anlaşamıyorsunuz o zaman?
Ayşe Ayşe hariç biz takımız.
Ya Ayşe senin kankan değil miydi düne kadar?
Ayşe Büşra'yla yine sarıldılar, yemek yediler. Nereden benim
Tamam.
Sana ne?
kankam?
Büşra'cığım buyur, buyur.
Gerçekten ben konuşmak istiyorum. Burada sekiz kişi var kendisiyle birlikte. Böyle ayağa kalksın desin ki benimle takım kurmak isteyenler yanıma gelsin. Tek başına kalacak oldu. Hiç kimse onunla aynı takımda olmak istemiyor. İstemiyor yani, bu bir gerçek. Ayşe mevzusuna geleceğim. Gerçekten Fatma abla böyle Fatma diyeceğim. Bir şeyler yapmaya çalıştı böyle bir şey ön planda olmak için. Baktı ki olmuyor, tutmuyor, yemek yapamıyor, onu yapamıyor, bunu yapamıyor. Dedi ki en iyisi MAĞDUR EDEBİYATI. Ben mağdur edebiyatına bir gireyim, kendimi oradan kurtarayım dedi. Zaten gizli gizli attığı ses kaydında da kendi en çok ihtiyacı olan benim. Ayrıca Ayşe çok tok gözlü bir kadın. Asla hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Peki aslında e, takım olarak Fatma sizi aşağıya mı çekiyor? Başarılı değil mi sizce?
Kesinlikle başarılı değil. Bir tabak bulma vardı o zaten. Onu kaybedince bunlar ortaya çıktı. O tabak bulmayı kaybettikten sonra Songül Hanım bunlar oldu.
Evet, tabağını buluyordu, evet.
Ee, arkada elimden geldiğince yanında olmaya çalıştım. Ben ilk geldiğim ilk haftalar bile şurada mutfakta çok iyi hatırlıyorum size konuşmamı. Şunu söyledim, dedim ki e, ben burada kimseyi sevmiyorum ama Fatma'ya ihtiyacım var. Çünkü tabak buluyor, onun için burada kalması lazım, gitmemesi lazım. Ben bunu söylüyorum. İlk geldiğim günde sevmiyorum dedim. Ona rağmen hangi gün ben arkada sana saygısızlık yaptım. Telefonla saatlerce beni rahatsız etti. Gece ikiye kadar, üçe kadar, dörde kadar ve eşim yakaladı bir ara mesajı. Ayşe senin psikolojin bozuluyorsa sen bu programa gitmeyeceksin dedi.
Aynen.
Ben ona rağmen ben bunların üstesinden gelirim. Ben oraya kazanmaya gittim. Ben soruyorum, burada hiç kimsenin durumu kötü değil. Benim de değil. Yani ben çok e, dipte bir insan değilim. Ev yaptırıyorum şu an. Ben burada olmasaydım da o evi yaptıracaktım. Ama burada belki onu hızlandırırım. Çocuklarım için, kendim için ben buradayım.
Bu bizi sevindirir hayatım, bu bizi sevindirir.
Kimse buraya, evet buraya kimse kendini göstermeye gelmedi. Benim gerçekten ihtiyacım var mı? Var. Ben bunu asla burada kimseye e, yansıtmadım. Hiç kimseyi de ilgilendirmiyor. Ben kalkıp burada mağdur oynuyormuşum ya. Ben hangi gün Songül Hanım bana yardım edin dedim. Ki eminim ki bunu isteseydim gerçekten canı gönülle yapardınız.
Hayır, herkes böyle bir şey de söyleyeyim. Niye ben bir şey söyleyeyim?
Ama e, bu mağdur oynuyor ne demek?
Tek sizin için geçer değil ki, ben de derim ki benim birinize ihtiyacım var. Ben bana yanıma gelmelisiniz derim. Ne olur ki yani bunda?
Yani ama e, bu mağduru oynuyor ne demek?
Filiz, ne oluyor bu, bu, bu yani iki hafta önce siz böyleydiniz. Düze, ben dedim ki hak, hakikaten beyaz takım düzelemeyecek herhalde.
Hayır.
Toparlanamamıştınız iki hafta önceden. Bak burası bir haftadır böyle çalkalanıyor. Ne düşünüyorsun hayatım?
Songül Hanım, ben şunu düşünüyorum. Bizim takımda böyle bir şey olması mümkün değil. Bizim takımı gene alttan karıştıran Fatma oldu. Ondan sonra biz de bu şekilde olduk. Ama biz gene ne yaptık biliyor musun? Biz gene bu şekilde çatırdamadık. Bu şekilde düşmedik.
Aşkım bu tarafı yorumla, bu tarafı.
He. Ama e, karşı takımda gerçekten Fatma tabakları kaybetmeye başladıktan sonra Fatma kendini de kaybetti. Takımını birer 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 yakıyor. E şimdi gerçekten e, Filiz Manolya güçlü, e, gerçekten duruşları, e, konuşmalarını biliyor. Yani onların üstünden oynayamayacak. Bu sefer Ayşe ile Büşra'nın üzerinden oynuyor. Ama e, önceden ben geldiğimde, ilk geldiğimde bana beni rakip görmüştü. Benimle çok uğraşıyordu. Bana söylemediği çirkinlikler kalmadı, yapmadığı şeyler kalmadı. Şimdi Fatma beni bıraktı, Filiz'i bıraktı. Şimdi takımıyla uğraşıyor.
Yani ezebileceği birini bulunca mı rahat ezebiliyor? Yani ses çıkan biri olursa biraz bir, bir tık geri mi adım atıyor? Çünkü Ayşe ile Büşra geldiğinde, ilk geldiğinde çok saygılılardı ister istemez.
Bundan bayağı da hoşlanıyor yani.
Songül Hanım, Songül Hanım, Songül Hanım.
Yeni bir ortamdı ve sözünü dinlediler.
Zaten Şengül teyze Filiz'in üstünden tır gibi geçti. Filiz'in adı bile kalmadı ki ben ona niye uğraşayım? Benim muhatabım bundan sonra Şengül teyze.
O bir inişlidir, bir çıkışlıdır, onu geç.
Başka da muhatabım yok.
Bugün e, geçen hafta Şengül olur, bu hafta ben iyi olurum.
Adım kalmadı.
Benim adım kalmasa burada olmam. Bak Fatma, senin altındayım ben.
Hmm. Benim altımda aşağıdasın.
Dikkatini çekerim. Sen benden üç hafta önce başladın. Dikkatini çekerim. Ve ben sana yetiştim, farkında mısın? Bir kendine gel.
Şengül teyzenin elini öp kalk. Onun sayesinde sen nereden para aldın? Kalk elini öp.
Peki bir şey söyleyeceğim. Fatma kendini toparlamalı diyenler bir el kaldırsın ya. Ben merak ettim bunu.
Çok hızlı bir şekilde hem de.
Ya gitsin ya toparlasın.
Man, bir Manolya destekledi Fatma'yı.
Desteklemek değil, yorumsuz kaldım ve e, gerekli zaten açıklamayı da e, tadım yaparken yaptım. Ben Fatma abla ile ilgili lütfen yine aynı şekilde az önce bak Ayşe ile ilgili araya giriyordum. Tam e, araya bir şeyler girdi. E, Ayşe bu takımın bir yarışmacısı. Bizimle birlikte biz dört kişiyiz. Ben bunu üç kişi değil dört kişiyiz. Yani hepimiz aynı şekilde eşit yarışıyoruz. Takım arkadaşım onu sonuna kadar destekliyorum. Kalben yani. Fatma abladan aynı.
Ama sen oradan nasıl görüyorsun mesela yeni gelen biri olarak sen Fatma'yı nasıl görüyorsun oradan?
Fatma abladan aynı sağduyuyu bekliyorum ve yine aynı şeyi söyledim. Ben burada tadım yaparken dün mesela kıyametler koptu. Allah o ona yanlış verdi. Niye verdi? Fatma abla çıldırdı, tamam. Olabilir. Olabilir ya. Tamam, kızarsın, sinirlenirsin ve tartışırsın.
Aşkım bunun mantığını biz biliyoruz. Sen de biliyorsun, çok akıllı bir hanımsın.
Evet.
Bayılıyorum bu yönünüze. Şimdi senin oradan bakış açında Fatma neyi yanlış yapıyor?
Fevri ve asi.
Nerede hata yapıyor?
Fevri ve asi. Hırçın. Yani karşıdaki insanı kırarım dökerim ne düşünürse de umurumda değil. Ben yapayım. Orada bitiyor onun için. Hırs çok bambaşka.
Peki şöyle bir şey demişsin içerideyken, bu durum hani böyle aşırı samimiyetten dolayı oluyor.
Evet, aşırı samimiyetten oluyor. Evet, ben böyle düşünüyorum. Yani çünkü burası bir yarışma.
Biraz mesafeli mi kalmak gerek?
Herkesin yani karşı tarafla bir çizgisi olması gerek. Herkes bir adım öteye atarken insan bir düşünmeli. Karşıdaki insan yani bir düşünmeli. Ben buna bu adımı atarsam acaba ne tepki verir?
Ya acaba bu tabakları buluyor diye Fatma biliyorsun çok müthişti yani. Geliyordu tak tak. Hakikaten yani inanılmazdı.
Onu bitirince bitti.
Hakikaten o şeyini yitirdi kadın ya. O bunalıma mı soktu
Yani üstünde bir ölü toprağı.
Ay yo, bunalıma sokmadı.
seni ya?
Depresyonda.
Şimdi önceden zayıf e, halka vardı. Ayşe bir tık iyi yaptığı için Ayşe'yi buluyordum. Şimdi Şengül teyze bundan iyi yemek yaptığı için gel git elim kaydı. Bundan
He sen bir şey bulunca hemen kendi takım arkadaşlarına gerek farklı bir yerden giriyorsun.
Ay, şimdi bak bundan sonra iyi tabağa puan vermiyoruz çünkü Şengül teyzenin tabağı.
Aynen.
Ben bunu iyi tabak diye buluyordum. Bundan sonra kötü tabak diye bulacağım. Bu kadar basit.
Sen nesin? Sen ne
Kötü tabak.
Niye e, Ayşe, Ayşe sana yüzde verirken e, zoruna gidiyordu.
yapıyorsun?
Şimdi sen niye aynısını ona yapacaksın?
Ha? Bir de
Peki yapacak bir şey yok. Bilemedim. Siz kendi aranızda bu, bu orta yolu bulacaksınız devam etmek için ama
hiç olacak bir şey
Dağılacak.
takım olmak farklı bir şey yani.
değil o.
Takım olma ruhunu bir kazanmanız gerek Fatma.
Yani
Dün iki yüz lirayı verip o takım...
hala orada kaldı yani, çıkamıyor.
Fatmacığım bak geçen ay, ayda yani buradakiler bu tarafa Filiz'e dertleşmeye gidiyordu. Bunu bir düzeltmen gerek. Eğer o takımın başında oturacağım diyorsan ki muhtemelen onu sallayacaklar diye düşünüyorum. Bak burada üç tane tehlikeli hanım oturuyor artık.
Öyle bir şey yok ki.
Çok aklı başında hanımlar oturuyor burada.
Yok iki tane. Onun bir başta oturan zaten Aklı başında ne yapması gerektiğini biliyor.
İşte fazla aklı başında. Bence onu hafife alma.
Yo, ben onu
O hafife almadığı
Alma.
hafife almıyorum ki.
için böyle konuşuyor Songül Hanım,
Alma.
Ben onu, ben bir şey söyleyeyim mi?
çok zeki.
Tek ciddiye aldığım kişi o zaten. Niye hafife alayım ben onu?
Büyük konuştu.
Bu kadar.
Büyük konuştu Filiz Ayşe. Peki yapacak bir şey yok. Allah yardımcınız olsun.
Öyle.
Peki ikinci konumuza geçiyoruz. Manolya bugün ilginç bir açıklama yapmış. O nasıl bir açıklama?
Geliyor.
Allah'ım kendimi döveceğim. O nasıl bir açıklama? Böyle bir açıklama olur mu ya? altmış beş yaş üzeri insanlar mallarını çocukların üzerine yapmalı.
Asla.
Ama.
altmış beş yaş üzeri olan hanımlar, beyler, anneler, babalar. Niye peki?
E, her şeyimiz onların değil mi?
Tövbe estağfurullah.
Yani şu yaştayım mesela, otuz iki yaşına gireceğim. Neyim var neyim yok şu yaşta bile benim oğlumun diyorum ya.
Şu, diyorsun ama.
Hani o ha ya o zaman da söylerim sonuna kadar. Yani şimdi çalışıyorken bir şeyler yapayım, aman bir ev alayım şöyle, öyle düşünmüyor musun siz de?
Ben, ben hemen soruyorum, muhataplarına soracağım, kusura bakma.
Tamam.
Şengül abla kaç yaşındaydın sen?
elli dokuz altmışa girdim.
elli dokuz. Sence doğru mu Manolya'nın dediği?
Hayır, doğru diyor.
altmış beş yaş üzeri değil.
Kesinlikle.
Peki önce bir izleyelim bakalım neler söylemiş Manolya.
Ben bu yaşlı insanlardaki para hırsını anlamıyorum ya. altmış beş yaşına gelmişsin. Bırak abicim ya, bırak. Yani hani bundan sonrasını artık gelinin, torunun, çocukların, hani onlara tapula bırak yani.
Ben ben sana ki...
Niye? Aslan gibi çocukları, aslan gibi çocukları var.
Niye tapılıyor? Hayır tapılamayacak.
Bakarlar canım. Ne
Ki benim babam...
Nereden biliyorsun?
alakası var?
Herkes bakmaz ki
Hayır.
Hayır.
Hayır, o yaşına kadar.
Manolya, öyle bir şey yok.
Ve eşim bu konuda mesela ay ağlayacağım. <laughs> Beni kendim yetersiz hissetmeyeyim diye ben hiç teklif etmeden bir gün e, böyle oturuyoruz. Hadi dedi gidiyoruz. Ne oldu dedim. Kimliğini ver dedi mesela. Ne oldu dedim. Ya dedi evi senin üstüne geçiyoruz. Ben şok oldum zaten. Neden?
Durduk yere.
Böyle bir jest yapmak istemiş. Bilmiyorum. Hani bunun yaşla ilgisi yok.
Tam tersine benim bir evim var. Oğlum gelip benimle yaşamak istersen buyur gel benimle yaşa. Yaşamak istemiyorsan da git kendi hayatını kur. Allah korusun, Allah korusun bir şey olursa zaten o mal paylaşımı yapılır.
Evet.
Sağken hayattayken böyle bir psikolojiye sokup onlara hadi mal paylaşımı yap, hadi yap.
Evet. Evet.
Ya bu ne kadar doğru bir şey.
Aynen.
Manolya gerçekten kusura bakma ama hani senin şu an böyle benim gördüğüm, benim anladığım kadarıyla tamamen kayınvalidenin mal varlığında gözün var senin baya baya. E, bence aranızdaki hani o e, sevmeme şeyi falan da tamamen bununla alakalı olduğunu düşünüyorum ben.
Vallahi kızlar ben olaylara gerçekçi bakıyorum. Eğer ben ona aslan gibi bir torun verdiysem o da o malı benim üzerime yapmak zorunda. Bu iş böyle.
Oldu canım. Oldu.
Oldu canım, torunu sen kayınvalideye kayınpedere mi verdin? Bunun karşılığında mal mı verecekler sana?
Ya.
Ha?
Yani şöyle.
Songül Hanım bir de sözleşme yapardık o zaman.
Ne yapardın?
Sözleşme yaparım. Evi, malı, her şeyi torunun üstüne geline yapıyorsun ya.
Ha.
Ben de sözleşme yaparım.
Ha.
Sen ölene bana bakarsan Ben de sana
He.
Oh.
evimi de malımı da veririm.
Aynen öyle.
Kızların çocukların bakmakla yükümlü.
Ama sözleşme nasıl ya?
E, gelinlerin de canı isterse tabii bakacak.
Oldu.
Hadi bakmadı attı.
Oo. Malı yapacak üzerine gelinin ama gelin isterse bakacak.
O mecburiyeti yok.
İstersen mi
Ama tamam da bak
Güzel bir şey.
bakacaksın sen bana?
şimdi aslan gibi sen de çocuklar yetiştirdin mesela, bakacaklar sana tabii ki ama o el kızı yani.
Aslan gibi baktı ama gelin bakmıyor. Gelin istemiyor.
E gelin bakmıyor, çocuk bakıyor ama kendi öz çocuğun bakacak.
Çocuk bakıyor, gelin bakmıyor. Ben de sana mal vereceğim.
E o el kızı, o da anasına babasına baksın.
Sen olmazsan gidersin, başkası gelir.
E onu oğluna ya da kızına söyleyeceğim.
Onu söylerim.
Bu gitsin başkası gelsin mi de derse okey, sorun yok.
Sana söyleyeyim, onlara da söylerim.
Yani bak işte sen ona söz geçirebilirsen bırak başkası gelsin başkasını alırım demek basit.
Tamam mı? Sen bunu çok yanlış konuşuyorsun. Basit, ha, basit
Yani. E
Peki
demiş.
ama bırakır mı, bir de o var.
şöyle mi oluyor? Bir soralım. Mesela e, iki kızı bir oğlu var. E, geline mi malı vermeli? Kızlarına değil de geline malını ver, oğluna vermeli. Ama eğer yaşlandığı zaman bakılacaksa kendi kızları olduğu için kızlara bakmalı. Öyle mi demek istedin?
Hayır. Evlat evlattır. Kız ya da erkek olarak ayırmıyorum. Yani altmış beşinden sonra kızlar ya da erkekler, çocukları kimse cinsiyet ayırt etmeden onlara vermeli diye düşünüyorum.
Tamam, bakabilir. Tamam.
Ama şöyle bir e, şey geçeyim. Diyor ki yani malımı geline vereyim, o zaman ben bir şey imzalatayım. E, e, bana ölene kadar baksın. Şimdi el kızıdır. Tamam ama bir mecburiyeti yok. Hak olarak da yok.
E peki nasıl olacak?
Ama insani olarak bakmak isterse imzaya bakmaz o iş.
Mesela sen şimdi kayınvaliden gel, sen bakmak istemedin. Oğlunu nereye kadar bakacak, çalışıyor çocuk. Bakıcı mı tutacaksın?
Yani gerekiyorsa öyle.
E o zaman kendi kadın parasıyla baktırıyor. O evinde de baktırır kendini.
Oğlu baktırsın ya da baksın, onu bilmem.
Oğlu ne sen mi ya?
Ama ben vicdanen tabii ki bakmak istersen bakarım. Ama böyle de bir mecburiyetim yok.
Vay Filiz, vay vay vay.
Songül Hanımcığım ben e, bir dakika pardon nasıl güveneceğim de vereceğim?
Neyi?
Far, e, ne malum bana bakacakları? Ya bir dakika hayır niye torunuma vereyim?
Bana verme, torununa ver.
Çocuğuma vermezken torunuma nasıl verebilirim?
Torun baldan tatlıdır, verirsin verirsin.
Hayır saçma. O bak o, aa, torun dedim akan sular durur o bir yana.
Heh, bak işte tam ondan bahsediyorum.
Evlat bir yana ama vermem. Çünkü kendimi garantiye almak zorundayım. Artı şimdi benim üç tane oğlum var. Ben kendimden yola çıkayım. Üç tane oğlum var. Oldu ki bir şey vereceğim. Bir, ben siyasi düşünürüm, akıllı düşünürüm. Ee, üç tane oğlumun birbirine girmeyeceğine malum benim malım yüzünden. Onu düşünürüm ama ben yaşıyorken ben her zaman ne derim biliyor musun?
Şimdi
Ben yaşıyorken hiçbir şey yok. Benden sonra ne yapıyorsanız yapın. Bitti. O kadar.
hayat, sen hayattayken eşit bir şekilde böl, kimse birbirine girmez.
Nokta.
Her kimsenin hakkı kimseye geçmesin.
Canım benim, benim eşim yok. Mesela benim eşim yok ya. Ben neye güveneceğim? Bir güvencem olması lazım. Bu zamanda ben kimseye güvenmem. İsterse var ya gözümün böyle yani gözümün içindeki yaş olsun.
Peki böyle çok örnekler de var ya hanımlar, böyle çok ağlayan anneler babalar çıktı, haberlere kadar çıktılar.
Evet, evet, evet.
Bütün malımızı mülkümüzü verdik, yediler içtiler, biz de huzur evine bırakanlar da gene Allah razı olsun.
El kızına güvenilir mi? Ay Allah korusun.
Sokaklara bırakanlar oldu. Bu, bu mal mülk karşılığında. E nasıl güveneceğiz? Şengül abla nasıl güveneceğiz? Anlat kurban olayım.
Güvenilmez, il kızına güvenilmez Songül Hanım.
İl kızına.
Bak bunu adın gibi bir el kızına hiçbir zaman güvenilmez.
Şengül abla kızın var mı?
Var.
E, o da bir yer kızı başka bir yerde.
Olsun.
E, ona da güvenilmez o zaman.
Ona da güvenemez. Güvenmiyorum. Ama sen neymiş altmış yaş beş üstü malını mülkünü ona verir.
Ama o da bir ananın evladı bak.
Vay be.
Sanki altmış beş yaş üstü otobüse biniyorsun.
He.
Bu ne ya?
Şengül, Şengül abla altmış beşe doğru yaklaşıyor ya, o da, o da bir şey oldu şimdi
Ha.
Ya
tabii.
Ne, ne
bence olayın yaşla
Tabii tabii.
alaka ya?
ilgisi ol- yok zaten.
Peki buyurun.
Yani şöyle biz e, içeride de konuştuk. Bence olayın yaşla ilgisi yok. Mesela sizin paranız var, oğlunuzun yok. E, oğlunuz yani siz altmış beş yaşınızı mı bekleyeceksiniz oğlunuza destek olmak için?
Para başka. Mal varlığını diyor.
İşte mal varlığınızı da onunla birlikte olur.
Şimdi şöyle düşün. Senin kayınvalidenin beş tane dairesi var. Beşini de verdi geline, tek oğlu var. Ona verdi. E gelin dedi ki ben annenle oturamam, kusura bakma. Bakılması kim gerekiyor? İşte şurada bir yer var, oraya götürebilirsin. Ya da bir kadın tut, bir kiralık ev tut. Bu malları ben yiyeceğim. E kadın hayatını o malı kazanmak için.
Benim babamın yedi çocuğu var, on beş on altı tane torunu var.
Ha yüksek konuş biraz duyuyor.
Ee, adam bu yaşa kadar yedi yaşından da beri çalışıyor. Gelecek altmış yedi yetmiş yaşına gelecek adam. Zaten daha yeni yeni dinleniyor benim babam. Bütün malı da böyle verecek. Benim babam hep der ki bir insan, akıllı insan sağlığında çocuklarına mal tapılamaz. Zaten e, Allah gecinden versin, öldükten sonra devlet eşit bir şekilde hepsini bölüyor.
Doğru söylemiş.
Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Çünkü sağken sen malı çok da versen kötüsün, az da versen kötüsün. Böyle bir şey kesinlikle kabul etmiyorum. Böyle bir dünya yok. Sen malı yerken, malı isterken ev kızısın ama bakmaya gelince el kızısın.
O insanın vicdani durumuna bağlı bak.
Ben senin vicdanını ne bileyim?
Ben genel olarak konuşuyorum. Bunu böyle yaparım demiyorum. Ama bence vicdanen şahsım adına konuşuyorum. Bakar mıyım? Bakarım. Tamam, saygısızlık da etmem. Ama bana göre altmış beşinden sonra hani yapmalı yani.
Tamam. Öyle bir dünya yok. Tamam sen e, kayınvalidenin vicdanına gelirsen, kayınvalidene bakarsın. O zaman kayınvalidenin vicdanına gelirse sana malını tapular.
Tamam, ben de kendi adıma konuştum zaten.
Peki.
Yani.
Peki Filiz sen ne düşünüyorsun?
Bence vermeli diye düşünüyorum.
Anlat işte, niye vermeli?
Ee, şimdi şöyle bir şey var yani zaten ortalama yaş altmış beş diyorlar artık. <laughs> Ömür biçmişler.
Aa, arkadaşlar teşekkür ederiz.
Evet yani.
Biz çok yakınız. Filizciğim kalk.
Tövbe
Şengül ablacığım kalk.
Vallahi biz gidelim.
yarabbim.
Hadi biz gidiyoruz.
Adadan ayrılıyorsunuz.
Biz, sen de bizim arkamıza doğru.
Bizi gömdü ya.
Bir sene sonradan gel.
O kendi nerede? Kendi nerede o? kırk yaşında o.
Ben daha çok gencim.
Peki.
Ben daha çok gencim.
Buyurun dur bir, bir açıklasın. Buyurun. Ha.
Ben daha çok gencim. Ee, şimdi altmış beş yaş üstü emekli yapıyorlar ya ama baktığınız zaman hepsi e, dimdik ayaktalar yani. altmış beş yaş üstü insanların hepsi dimdik ayaktalar. Ve e, ben şuna inanıyorum. Öldükten sonra paylaşım e, paylaşıma gittiği zaman çocuklar birbirleri arasında kavga ediyorlar.
Ben öyle anlamadım ya. altmış beşten sonra çok dimdik ayaktalar. Bunlar ölmüyor. Bu daha erken mallarını versinler de belli bir yaşa gelince kadar insanlar zorluk...
Aynen.
Söyleyecektim bir an biliyor musunuz? <laughs> Söylemedim.
Ben...
Songül Hanım ben yiyeyim de diyor.
İşi zorlaştırmayın dedi yani.
Söylemedi biliyor musun? Aynısını söyleyecekti. Söyle söyle.
Şöyle evet.
O iç sesi bak ben aşkım Başak ben. Buyurun. Dinleyeyim.
Oğlak bende.
Buyurun ben de olay.
<laughs>
Niye altmış beş yaşından sonra
altmış beş yaşından sonra e, gayet de dimdik ayaktalar, geziyorlar, sağlıklılar.
ben de altmışıma kadar beklemeyeyim diyorsun alacağım parayı.
Bence evet, ben de altmışıma kadar neden bekleyeyim ki boşu boşuna?
Onların yaptığı parayı alayım ben.
Öyle, öyle.
Niye, niye veriyorum ben?
Onlar zaten yemişler o zamana kadar, yapmışlar.
Niye vereyim ben? Ya belki o zamana kadar yemedi, biriktirdi.
Aynen.
Çalıştı.
Yani rahat etmek istedin.
Yani biriktiren bir insanın bence kendisine bir hayrı yoktur diye
O
Ya bir de
düşünüyorum.
saatten sonra yese de ne olur diyorsun.
Yani yemesin.
Songül Hanım bir şey söylemek istiyorum ya.
Emekli maaşı yeter diye düşünüyorum ben.
Neden biz başkasının parasını yani iç huzurumuzda düşünüp böyle onun parası o altmış beşe gelirse bana bölüştürsün.
Ha?
Niye çok tatlı değil mi sence?
E sen kazan.
Hayır değil.
Ben şimdi sabah
Hayır.
Şimdi şöyle bir şey var.
ben şimdi sabah kalkayım her birinize onar bin lira dağıtayım her gün.
E, o ayrı.
Nasıl tatlı güzel biliyor musun?
Neden
O güzel de.
Hiçbir şey yapmadan bak ne güzel değil mi?
olmasın? Neden olmasın?
Böyledir yani.
O güzel de.
Fatma ne düşünüyorsun?
Ya e, bir insanın e, annesinin, babasının, kayınvalidesinin e, parasına e, göz koyması bana son derece saçma geliyor. Onlar o parayı biriktirdiyse onlar harcayacak. Ben de kendi kazandığımı harcarım. Ka- kadın biriktirsin, biriktirsin, ben yiyeyim, o ne yapsın? Memur hayatı mı geçinsin? Öyle bir dünya yok.
Sen şimdi çıkışta gider ararsın. Bak ben böyle bir şey konuştum bugün, bana yollayın dersin.
Şengül abla bak ne dedi Filiz?
Erkenden.
altmış beş yaştan sonra bunlar dedi ayakta hala dedi. Ben onun dedi bekleyeyim mi dedi hasta olmasını.
Acaba kaynanası yapmış mı kendine?
Yapmadı zaten, e, ben kaynanayla yaşayan bir insan da değildim.
Sen kendi çocuğuna, sen altmış yaşına gelince çocuklarına yapacaksın bunu.
O da içinde hırs kalmış.
Ben şimdiden yapıyorum.
İşte
Şimdiden yapayım.
Şimdiden yapıyorum.
onun bir yaş kriteri yok zaten.
Ha.
Hani düşünüp böyle
İşte
Yani
şu altmış
kayınvaliden de
bakın benim her şeyim çocuklarımın zaten.
beşe gelsin de para versin.
hepimiz de öyle.
Yaş kaçtı Filiz?
otuz sekiz.
otuz sekiz kırk beşten sonra böyle düşünmeyeceksin. Çünkü o çocuklar yarın eşlerini bulacak ve gidecekler.
Benim yaşıma gel.
Diyeceksin ki ben yalnız kaldım, nasıl yaşıyorum, ben neredeyim?
İçine korku düşecek.
Arayabiliyorlar mı beni? Ama herkes eşinde, evinde, çekirdek ailesinde. Ben ne, ben bir eş mi bulayım kendim? Yalnız mı kalmalıyım diye bunalıma gireceksin. Ondan sonra diyeceksin ki para biriktirmiş olmam gerekti ki o para için insanlar arayıp anneciğim nasılsın diyenler var. Babacığım nasılsın diyenler var.
Aynen öyle.
Ya iyi davran karıcığım, yarın buradan iki üç tane kalacak diyenler var. O para öyle bir şey biliyor musun? Keşke öyle olmasa.
Songül Hanım çok güzel
Keşke öyle olmasa.
Ev var gidip orada oturalım, kirada kalmayayım
Ay bu biz nasıl
çok güzel
diyenler olacak.
gelin alacağız?
konuştu.
Biz nasıl gelin alacağız? Korkuyorum şu anda.
Yandık Songül Hanım, yandık.
Yandık ki yandık vallahi. Peki ne yapacağız bilmiyorum.
İyileri nasip etsin Allah'ım.
Almayın, kötü çıkar. Almayın ya, gelin melin al.
Fatma'yı alacağım ben, bekliyorum. Epey beklettim.
Vallahi en doğru kararı verdi, yeminle bak.
Aynen.
Çok adaletliyimdir, çok vicdanlıyımdır.
Fatma'yı alayım ben. Peki. Peki efendim, konuşma bitmez. Yarın kim bilir neler konuşacağız. Bakalım neler olacak ama şimdi son tadımdayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.